Müslümanların nezdinde Birleşmiş Milletler bugün özelliğini kaybetmiş, güvenliği yitirmiş, hiçbir itibarı olmayan bir kurumdan ibarettir.
Birleşmiş Milletler hakkında söylenecek tek ifade acziyet ifadesi.
Devamlı kulağı İsrail'in ve Amerika'nın elinde.
Hiçbir ihtiyaca cevap vermeyen boş bir kuruluş, teşkilat olduğunu söylerdim.
Adı üstünde zaten Birleşmiş Milletler. Kendilerini dünyanın efendisi zanneden, böyle başkalarının kanlarıyla beslenen insanların yuvalandığı bir örgüt zaten.
Beklediğimiz tutumu aslında gösterdi. Yani her zaman adalet diyor ama hiçbir şekilde adaletten söz edilmeyecek bir tavır sergiliyor.
Biz gençliğimizden bu yana Birleşmiş Milletler'e terör örgütü diyorduk. Zaten yani uluslar topluluğu, ulus batılı paradigmaya ait bir şey. Batı dışı toplumlara deli gömleği gibi giydirilmiş bir kalıptır. Yani tutsaklıklarına, tutsak ettikleri toplumlara siz ulussunuz diye bir mekanda konuşma hakkı veriyorlar ama son söz hakkı Birleşmiş Milletler'in beşli devlet çetesi var. Onların siz çoğunluk olsanız bile o azınlığın sesi söz konusu oluyor. Bu da aslında demokrasinin batıdaki tanımının bir üçkağıt sistemi olduğunu gösteriyor. Eğer gerçekten halkın iradesi ile oluşacak, halkların iradesi ile oluşacak yeni bir konsensüs söz konusu olacaksa çok daha önemli, çok daha ciddi bir tartışma ve süreç yaşamalıyız.
Batı'nın çıkarlarını savunan ama sıra İslam dünyasına geldiğinde acziyete bürünen bir kurum. Söyleyecek başka bir şey yok.
Kesinlikle olan olayların bazılarını görüyor, işine gelen kısmı, işine gelmeyen kısmı görmüyor. İşine gelenin önüne geçiyor, işine gelmeyenin önüne geçmiyor. Bu yüzden Birleşmiş Milletler sorgulanmalı ve ona hesap sorulmalı.
Birleşmiş Milletler'e bakışı ikiye ayırmak lazım. Batı dünyasının Birleşmiş Milletler'e bakışıyla Doğu dünyasının, İslam dünyasının bakışı çok farklı. Birleşmiş Milletler Batı dünyası için bir güven ifade edebilir ama İslam dünyası için hiçbir güvenden bahsedemeyiz. Biz onların Bosna'da, Srebrenica'da ne yaptığını biliyoruz. Biz onların İslam dünyasının başka yerlerinde neler yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla Müslümanların güvenliği Birleşmiş Milletler'e asla emanet edilemez. Birleşmiş Milletler bu noktada Müslümanlara asla bir güven duygusu vermiyor.
Yani bu güven konusunu zaten kendi tutmuş olduğu ülkelerle beraber yürüttüğü için sorgulayacak hiçbir ülke yok. Dolayısıyla sorgulansa dahi tavrını değiştirecek bir hal almadığından dolayı dolayısıyla gözünü yummuş durumda, kulağını kapatmış durumda. Yani onları eleştiren kişilere karşı kör ve sağır durumdalar.
Tamamen sorgulanmalı bence. Güven de çok yersiz, yani güvenilmeyen bir teşkilat haline gelmiştir. Belki başlangıçta kuruluş amacı güzel olabilir ama şu an hiçbir ihtiyaca cevap vermediği için sorgulanmalı baştan sona.
Yerinde değil. Elbette ki sorgulanması gerekiyor.
Milletlere şimdiye kadar güven vardı. Yalnız bu olaylardan sonra insan haklarını yani bütün sosyal medyalarda gördükten sonra ve bunun arkasında durmamalarından ötürü Birleşmiş Milletler'e hiçbir şekilde güven kalmamıştır.
Kesinlikle yerinde değil. Zaten bu çok açık. Sorgulanabilmeli ve özellikle de sorgulanmalı. Zaten bu herkesin üzerinde bence hani bütün dünyayı temsil ettiği iddia edilen bir örgütse eğer, Müslümanı, Yahudisi, Hristiyanı veya ateisti hepsinin Birleşmiş Milletleri kesinlikle sorgulaması gerekiyor. Çünkü kendi dışında, kendi işleri dışında her şeyle meşgul.